Bugün bütün satış profesyonellerinin kullanabileceği bir pusuladan bahsedeceğim. Bu pusula aynı zamanda motivasyon ve disiplin kaynağı. Biliyorsunuz çok yakın zamanda başlangıçtan ustalığa satış süreçlerini anlattığımız Vaat kitabı yayında. Bu kitap şu cümlemle başlıyor benim. Sen hedefe bakarsan hedef de sana bakar. Bu cümle çok önemli bir satış pusulası, satış mantrası. Ne anlama geliyor? Eğer biz profesyonellerin, özellikle satışla ilgilenen profesyonellerin bir hedefi varsa yaptığı işler, disiplini, motivasyonu, uygulamaları çok daha anlamlı hale geliyor. Hedef işe anlam katıyor. İş dünyası çok yoğun bir trafik içerisinde ve bu trafiğin büyük çoğunluğu anlamsız uygulamalardan, anlamsız zaman çalan kapanlardan oluşuyor. Ancak hedefimiz varsa ve biz hedefimize bakıyorsak hedef de bize bakmaya başlıyor. Hedefin bize bakmasıyla beraber ortaya çıkan çekim alanına da satış etkisi diyoruz. Kısaca satış etkisi yaratmak ve insanlar üzerinde bu etkiyi satışa çevirmek istiyorsak çok güçlü bir hedefimizin olması, gözümüzü de hedefimizden ayırmamamız gerekiyor. Bol satışlar.